Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Acemi Anneler dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, T R T bir ekranlarının güzel ve sevilen dizisi Acemi Anneler dizisi setinden gelen en özel paylaşımlarımızı, eğlenceli set hallerini, ekibin birlikte olan neşeli keyifli hallerini sizlere sunuyoruz. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.